Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere tehlikeli olabileceği için Chrome tarafından engellendi hatasının nasıl yapılacağını anlatacağım. iki bin yirmi birin seksen sekiz sürümünün nasıl olacağını anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Chrome bilgisayarınızda sorunlara neden olabilecek kötü amaçlı indirmeleri otomatik olarak engeller. Birincisi bu. İkincisi, Chrome tarayıcılarda dosya indirirken virüs şüphesi olan dosyalar, yani Chrome tarafından engellendi uyarısı ile karşılaşıyoruz. Bazı arkadaşlar e, virüsleri, virüs programlarını kapadın, işte bilmem neyi kapadın hesabıyla gidiyor. Arkadaşlar güvenlik duvarı diyorlar. Güvenlik duvarıyla hiçbir alakası yok. Sadece tarayıcının kendi güvenlik duvarı. Yani bilgisayarın kendi güvenlik duvarı değil. Tarayıcının kendi güvenlik duvarı. Ve nasıl yapılacağını anlatıyorum şu an. Videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar buradan ilk başta Google Chrome hakkında giriyoruz. Burası güncel olacak. Birincisi bu. Burası güncel olacak. Buradan güvenlik kontrolü, güvenlik kontrolünden, pardon güvenlik kontrolünden, evet, sizinki standart koruma olabilir. Buna dikkat edin. Standart koruma. Bakalım sitemizde indirebilecek mi standart koruma? Bir deneme yapalım. Örnek olaraktan bir tane indirme yapıyorum tekrardan. Bakalım. Dosya indirmeci iki yüz saniye var. Bakalım. Evet. Şu an hata verdi. İndirmemize izin vermiyor. Chrome tarafından engellendi diyor. Biz bunun nasıl engellendiğini, nasıl engellenmeyecek şekilde olacağını şu an yapacağız. Buradan kapa diyoruz. Burada koruma yok önerilmez.
Buraya tıklıyoruz. Burayı kapat diyoruz. Burayı kapat diyoruz. Ve tekrardan aynı şekilde bir deneme yapalım tekrardan. Bakalım indirecek mi? Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar indirmemiz başarıyla gerçekleşti. Sizler de böyle indireceksiniz. Ama dediğim gibi indirdikten sonra tekrardan buraya gelip buradaki standart korumayı işaretleyeceksiniz. İşiniz bittikten sonra burayı işaretleyeceksiniz. İşinizi yaparken de burayı böyle kapatıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu sayede Chrome tarafından engellendi hatası ile karşılaşmayacaksınız. Bu tarz videoları indirirken dikkatli olmanızı öneriyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Hoşça kalın diliyorum.